Herkese selamlar dostlar. Bugün Clash Royale'deyiz. iki nokta altı ile oynayacağım. Hemen şöyle destemi de aldım. Maçlara geçmeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videoyu izleyen kişilerin yüzde doksan ikisi abone olmayan kişiler. İsterseniz şimdi maçlarımıza geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldum. Şunu söylemem gerekirse deste aşırı yetenek isteyen bir deste. Hemen tomruk attım. Büyük ihtimalle logbait oynuyor. Pişman olacağım attığım için. Hemen birinci basıyorum. Alev topu. Bu alev topunu attığım için biraz iksir olarak geriye düştüm ama iki x'e kadar idare edebileceğimizi düşünüyorum ben. Bizim destemiz bayağı bir hızlı. Hatta attığım tomruğu şimdiden döndürdüm bile. Bayağı hızlı bir deste. Bu videoyu çekme sebebim ise kanalımda hiç iki nokta altı videosu yoktu. Ben de dedim ki niye iki nokta altı oynamayayım bu videoda. O yüzden iki nokta altı oynuyorum. Hemen silahşörü de attım arkadan. Rakip hamle yapmıyor şu an henüz. Garip bir logbait destesi var bu arada. Elektro ruhu falan var. Evet, roket attım. Hemen biniciyle süslüyorum orayı. Felaket kulesi atsa bile zaten binici alır orayı. Evet, bir kere vurdu binici. İki kere vurdu. Çok güzel yalnız vurdu binici. Hemen iskeletlerle ortaya çektim. Korumaları zaten orada alır kulemiz. Evet, fıçı için tomruk attım. Bir tanesi kaçtı yalnız aradan. Neyse ki hasar almadık. Hemen buz ruhu attım. Top atıyorum ki prenses atamasın. Atarsa da kuleme vuramaz. Evet, gördüğünüz üzere biraz uzaktan attım. Burada alev topu atıyorum direkt. Ne kadar canı az da olsa tomruk atamayacağım için prensese mecburen alev topu atıyorum. Evet, elinde şu an felaket kulesi var diyecektim ama yanlış attı sanırım felaket kulesini. Aynen, binici şu an dönmedi felakete o yüzden. Bir kere vurdu binici. İki kere vurdu. Bayağı güzel hasar çıkardık. Evet, fake yemeyelim fıçıdan. Fake yersek maçı döndürebilir. Evet, hemen silahşörü korumak için attım. Silahşör artık prensese odaklansam bayağı güzel oldu. Hemen biniciyle süslendiriyorum o ön tarafı. Evet, felaket kulesiyle savundu çünkü tekrardan. Hemen buz golemi atıyorum. Burada tekrardan bir silahşör. Ön taraftan attım çünkü. Çalışsın silahşör önden. Roket atamasın kulemle birlikte. Önden atması sebebim de bu yani. Evet, alev topu döndürmeye başlasak mı acaba yavaştan? Felaket kulesi döndü büyük ihtimalle. Evet, ilk rakibimiz maçı saldı galiba ya da A F K kaldı. Ben buraları hızlandırayım. Bu on saniyelik kısmı. İkinci maçta görüşmek üzere. Veya hızlandırmayayım. beş saniye kaldı zaten. İkinci maçta tekrardan görüşmek üzere.
Evet, şu anda ikinci rakibimiz de buldu oyun. Hemen başladık maça. Biniciyle başlıyorum çünkü rakibin kart döngüsü kötü geldiyse kuleye güzel bir şekilde hasar verebiliriz. Evet, biniciye hiçbir şey yapmadı şu anlık. Mega şövalye attım. Yapmamız gereken şey silahşörü arkadan atıp korumak. Tek amacımız bu. Savunmada bu çöp kartlarla savunacaksınız. Aynı şu şekilde bakın. Silahşörü koru savun. Bir tane daha silahşör döndürdüm hatta şu anda. Hemen domuz binicisi bastım. Hem atağa da çıkmış olacağım böylelikle. Gördüğünüz üzere silahşör şu anda atağa bile çıkıyor. Hatta buz golemiyle koruyalım silahşörü. Bir de iskeletler attım. Yok tamam. Orayı fazla savunamayacağımı anladım. O elit barbar vuracak artık. Çok vuracak ama. Çok vuracak. Fazla hasar yemeyelim. O elit barbar bayağı vurdu. Rakip de üstüne öfke attı. Hasar farkını bayağı kapattı. Ama eşleşme bende, onu söyleyeyim. Sırf destemizden dolayı savunmamız bayağı güçlü. E, tekrardan binici basmak istiyorum. İksirim biraz dolusun. Savunmak için de iksirim ihtiyacım var benim. Aynası var bu arada bir de rakibin. Hemen domuz binicisine bastım iksirim dolduğu için. Evet, Mega Şövalye bastı ama zaten çok güzel rahat bir şekilde savunabileceğim Mega Şövalye'yi. Ters taraftan Elit Barbar basacak galiba. Hemen arka tarafa bir iskeletler. Hemen bir de şöyle top attım bir de. Cehennem Ejderhası kuleye baktı ama fazla hasar çıkartamaz zaten. Evet, burada domuz binicisine hemen basıyorum. Bir de tomruk sallıyorum. Şöyle Elit Barbar gelirse tomruk ittirsin. Çok güzel. Bir kere daha vurur musun? Yok. Hemen silahşör attım. Buz golemi, iskeletler. Buz ruhu çok kalabalık orada. Oldu ora. Alev topu hemen. Çok güzel savunduk yalnız. Hemen bir binici daha basıyorum. Son otuz saniye kaldı bu arada ikinci maçımızın bitmesine. Binici oraya alır mısın? Çok güzel aldım. Hemen şöyle defansımızı kuralım. Buz golemi artı silahşör. Şuraya bir de top atıyorum. Hemen buz ruhu çekelim. Hemen şöyle bir de iskeletler. Buz golemi. Son on saniye kaldı. Çok güzel savunduk. İsterseniz videomuzun son maçı olan üçüncü maçımıza geçelim.
Evet arkadaşlar da şu an son maçımıza geçtik videomuzun. Karşımızda Venci Power isimli bir oyuncu var. Tekrardan binici ile başlıyorum diyecektim. Kart döngüsünden dolayı. Rakipte havan varmış. Hemen şöyle silahşörümüzü de binicimizi zaten atmıştık. Çok güzel de atağa çıkıyorlar şu anda. Okçuları koruyamadı şövalyeyle ama sıkıntı yok. Hemen bir buz golemi atalım. Çok kolay bir şekilde savunabiliriz. Bu arada altın biriktiriyorum. Sezon dükkanından bayağı bir alışveriş yapacağız sezon sonunda. Ve böylelikle güzel bir alışveriş yapmış olacağız. Şöyle iskeletler attım, kuleye vurmasın. Tekrardan binici döndürebildim. Hemen attım o yüzden de binici. Evet, havai fişekçisi de varmış destede. Çok güzel bir alev topu pozisyonu verecek şimdi bana. Hem havana vuracağım hem fişekçiyi öldüreceğim. Hem de kulesine vurmuş olacağım bu alev topuyla. Bayağı güzel bir alev topu atmış oldum. Evet, aa domuzcukları varmış. Çok garip bir destesi var. Bayağı şaşırdım şu anda. Hemen iskeletleri dağıttım. Kulemi hiç hasar almak istemiyorum. Maça yalnız bayağı iyi başladık. Rakip bayağı bir da, dar, darlandı yani. Evet, bir tane daha binici atmak istiyorum. Elinde yeniden havan yok diye tahmin ediyorum. Havanı döndürmüş mü? Tabii ki de döndürememiş. Okçular için tekrardan bir alev topu attım oraya. Evet, buz golemiyle çok rahat bir şekilde tutabilirim ama galiba fail olduk. Hemen top lazım bana. Top attım. Top lazım. Tamamdır. Yok, havan kuleye vurdu bu sefer. Neyse bir tomruk atalım. En azından fazla hasar yemeyelim. Tamamdır. Tavan da fazla vurmadı ama vurdu. Sıkıntı yok. Maç şu anlık bizim için çok güzel gidiyor. Evet, okçular attı yeniden. Bir tane daha havan döndürmüş olabilir bence. Hemen silahşör atıyorum. Silahşörümüzü koruyalım. Hemen buz golemi attım korumak için. Şimdi silahşör hazır yaşıyorken, canı da varken binici ile süslemek istiyorum böyle silahşörü. Havan basacak büyük ihtimalle şu anda. Çok güzel bir şekilde havan bastım. Alev topu basıyorum oraya. Binici vur kuleye. Direkt ben alalım, bitirelim bu maçı. Evet, silahşör attım. Binici oraya alamadı ama. Hemen şöyle top atalım. Bir tık yanlış atmış olabilirim. Hemen şuraya bir de tomruk atıyorum. Okçuları da aldık oradan. Hemen biniciyle süslemek istiyorum burayı. Şöyle attım hemen. Bir de iskeletler atıyorum hemen arkasından. Havan geldi yeniden rakip için. Evet, çok güzel. Şu an binici kuleye gidiyor. Alev topunu biniciye dokunduramadım. Rakip direkt şahmat oldu zaten. Evet, maçı da saldı. İsterseniz ben buraları hızlandırayım. Ana menüde görüşmek üzere.
Evet, şu anda ana menüye döndük. Hemen savaş günlüğümü gösteriyorum. üç tane çok güzel maç attık. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu izleyenlerin kişilerin yüzde doksan ikisi abone olmayan kişiler. Bunu tekrar söylemek istedim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.